İdari görevlerin tamamı halk için var. Halkın gönlü hoş olsun, arada kardeşlik olsun, huzur olsun. Baktıklarında bir güzellik görmek istiyorlar. Sen de belediye başkanı adayı olduğunda çıkıyorsun, diyorsun ki ben bu işleri iyi yaparım. Sizin derdinizi dinlerim, size kulak veririm, sizin taleplerinizi imkanlar nispetinde yerine getiririm. Çok sayıda iş var, çok fazla iş var. Bu memleketin çok önemli işleri var. Bakın, Türkiye'nin geleceğin dünyasında ayakta kalabilmesi için Balkanlardan Türk Cumhuriyetlerine, Orta Doğu'ya, Afrika'ya kadar dört yüz milyonluk bir ekonomik coğrafyaya, milyon T L'den bahsetmiyorum, nüfustan, dört yüz milyonun yaşadığı bir bölgeye nüfuz etmesi lazım. Ekonomik olarak oraya domine etmesi lazım ki Türkiye geleceğin dünyasında ayakta kalabilsin. Teknoloji üretmeli, teknolojik ürünler satmalı, rekabet edebilmeli ki geleceğin dünyasında ayakta kalsın. Milli şuuru olmayanlar şöyle derler: millet aç aç, uçağı mı yiyecekler kardeşim derler. Ama Kaan yapmak aynı zamanda Türkiye'nin gelecekteki varlık mücadelesini sürdürmektir. Mesela ben bunu düşünürken, bunu söylerken zihnim bir taraftan bana Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözünü hatırlatıyor. Onun o dediğiyle burada bu yapılan arasında bağ var. Birbirinden ayrılmaz bir bağ var. Eskiden devlet ebed müddet diyenlerle Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır sözü aynı anlama geliyor. Mehmet Akif İstiklal Marşı'na korkma diye başlarken o Kur'an-ı Kerim'deki la tahzen, yani hüzünlenme, korkma ayetiyle bağ kurarak bunu söylüyor. Bunların hepsi bir arada. Bu zincirleri birbirine bağlayamayan, kafaları bunları birleştiremeyen insanların bir medeniyet kurma şansı yok. O medeniyeti bir arada tutan unsurları yakalama şansı yok. Sizin meselenizi, sizin oradaki özgürlük mücadelenizin kıymetini anlama ihtimali, imkanı yok.